Herkese merhabalar, ben Murat Kayacan. Maremont'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bayramın 3. gününü kutladık. İçimizde buruk bir sevinç vardı tabii. Çünkü Covid-19'dan ötürü hepimiz evlerdeydik. Büyüklerimizi ziyaret edemedik ama inşallah önümüzdeki sene bütün bayramlarımızı hep birlikte coşku içinde kutlarız. Bugün sizlerle geçtiğimiz haftalarda dünyada ve Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri, altın, döviz, faizde ne olacak, beklentiler ne, bunları konuşmak istiyorum. Dilerseniz ilk etapta Covid-19'un ekonomik bazda en çok etkilediği ülkelerin başında gelen Amerika Birleşik Devletleri'nde konumuza başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde vaka sayısı 1 milyon 700 bin kişiye ulaştı. Ölenlerin sayısı da 100 bine ulaştı. Ekonomik olarak baktığımızda da işsiz sayısı Amerika'da 38 milyon kişi. Evet, bu rakam giderek artmaya devam ediyor. Tabii bu artma ile birlikte şirket iflasları da başlamış durumda. Geçtiğimiz hafta itibariyle Hertz, yani global anlamda dünyanın tanınan araba kiralama firmalarının başındaki Hertz konkordato da ilan etti. Operasyonel zararının çok büyük olduğunu ifade eden firma buna mecbur kaldığını söyledi. Tabii bu işsiz sayısının artmasına neden olacak iflaslardan bir tanesi. Diğer bir kötü haber de Amerika'da petrol sektöründen geldi. Petrol sektöründe 200'ün üzerinde firma iflas açıkladı. Bu da 70 bin kişinin daha işsizler ordusuna katılımı anlamına geliyor. Bildiğimiz gibi 30 doların altında seyreden petrol fiyatlarının Amerika ekonomisine zararı aylık bazda 24,5 milyar dolara ulaşıyor. Yalnızca Texas eyaletinin günlük zararı bu konuyla ilgili 134 milyon doların üzerinde. İflas eden firmaların çoğunluğu Texas, Colorado, Oklahoma gibi eyaletlerden geldi. Kaliforniya'dan geldi, New York'tan geldi. Fakat bu sayının eğer 30 doların altında kalması devam ederse petrol fiyatlarının önümüzdeki sene 170 firmanın daha iflası anlamına geldiği şeklinde değerlendiriliyor. Bunlar ciddi rakamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an itibariyle 9000'in üzerinde petrol ve doğalgaz firması faaliyet gösteriyor. Gelir kaynaklarının önemli bir bölümü de Amerika'nın petrolden biliyorsunuz. Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nden enteresan bir rapor da geldi. ATF'nin raporuydu bu. ATF'nin raporunda özellikle son 2,5 ayda Amerika'nın 600'ün üzerindeki milyar dolar zenginleri yaklaşık 434 milyar doların üzerinde daha zenginleştiler. Bunların büyük bir çoğunluğu da hisse senetlerinin artışından kaynaklandı. Bunların içinde kimler var? Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg gibi ciddi meşhur olan ünlüler var. Tabii bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde son dönemde vergiyle ilgili alınan kararlardan ötürü de 43 binin üzerindeki dolar milyoneri de ortalama 1.6 milyon dolar bu vergi yasasından ötürü kar elde edecekler. Seçime girecek olan Amerika'da halkın arasındaki oluşan bu uçurumun nasıl oylara tecelli edeceğini hepimiz merakla bekliyoruz tabii ki. Avrupa'ya dönüp baktığımızda Avrupa'nın yakından takip ettiği bir Lufthansa durumu vardı. Lufthansa'nın bildiğiniz gibi seferlerin iptaliyle birlikte Covid-19'dan ötürü ciddi boyutta bilançosunun zarar ettiğini görmüştük. İyi bir haber buradan geldi. Alman hükümeti Lufthansa'nın kurtarılması ile ilgili gerekli olan fonu onayladı. Diğer taraftan Fransa'dan kötü bir haber geldi. Fransa'nın ünlü otomotiv markası Renault üretimin durma safhasına geldiğini açıkladı. Ve bu sene itibariyle de iki tane Fransa'daki fabrikasını kapatma kararı aldı. 2 milyar euronun üzerinde tasarruf sağlayacak olan bu karar işsizler ordusuna da Fransa'da ilave bir yük getirecek şeklinde değerlendiriliyor. Bunun dışında İtalya, İspanya ve Fransa'nın özellikle turizm sektöründeki firmalarının büyük bir bölümünün de iflas eşiğinde olduğunu ve hükümetten yardım talep ettiklerini biliyoruz. Büyük bir ihtimal Haziran'ın son bölümünde de hükümetlerden turizm sektörüyle ilgili çeşitli adımlar atılacaktır. Beklenti bu yönde ekonomistler tarafından. Türkiye'ye dönüp baktığımızda da bizim yakından takip ettiğimiz konuların başında hepimizin bildiği gibi swap görüşmeleri vardı. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Berat Albayrak'ın G20 ülkeleriyle sürdürdüğümüz swap görüşmelerinden sonraki haberlerde Katar'la olan 5 milyar dolarlık anlaşmanın 15 milyar dolara çıktığı haberi geldi ve bu piyasalarda biraz da olumlu bir yön kazandırdı dövizin düşmesi bazında. Dövize baktığımızda şu an itibariyle doların 7 seviyesinin altına düştüğünü görüyoruz. 6.72 seviyelerinde, euro 7.37 seviyelerine düştü. Dolarda 6.50 seviyesi dip seviyesi, yukarıda da 7 seviyesi psikolojik direnç seviyesi olarak gözüküyor. Euro'da 7.20'ler destek, 7.50'lerde direnç seviyeleri olarak gözüküyor. Altında düşüş bu haftada devam etti. Altının gramı 371 liralara kadar gerilemiş durumda. Yukarıda 380'li seviyeler direnç seviyesi, aşağıda da 365'ler destek seviyesi olarak gözüküyor. Borsa İstanbul yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. 103 binleri test etti. Kapanışta bu seviyelerdeydi. Yukarıda 104 bin direnç, aşağıda da 100 bin, 101 bin aralığı destek seviyesi olarak gözüküyor. Faizler 9.07 seviyelerinde. Tabii Merkez Bankası'nın yapmış olduğu faiz indirimleriyle birlikte faizlerde şu an itibariyle en azından yukarı yönlü bir hareket beklemiyoruz. Diğer taraftan yine geçtiğimiz hafta önemli bir gelişme vardı. Alınan kanun gereğince kambiyo işlemlerinde BSMV oranı binde 2'den %1'e çıkartıldı. Yani bundan sonra döviz alım satımları ve altında verilecek olan BSMV %1'e çıktı. Bu da tabii dövizin yukarı yönlü hareketini durdurup aşağı doğru hareket etmesini sağlamıştı. Buradan da ciddi bir destek geldi diyebiliriz piyasalara. Normalleşme süreci Türkiye'de devam ediyor. Bayram sonrası için ilk etapta demir yolları bilet satışlarına başlamıştı. Büyük bir ihtimal hemen akabinde de hava yolları ilk etapta iç hatlar ve Haziran'ın 15'inden sonra da uygulanacak olan satışlarla birlikte dış hatlara seyahatleri başlatacaklar gibi gözüküyor. İnşallah bu normalleşme süreci bir an evvel hızlanıp hepimiz eski halimizdeki, eski normlarımızdaki hayatımıza geri döneriz. Evde kalın, sağlıcakla kalın. Geçmiş bayramınız kutlu olsun.